Merhaba, hoş geldiniz. Ben Meral Kaya. Sizler için 6 derslik bir yoga serisi hazırladım. Başlangıç seviye olacak. Yani her seviye yapabilir. Ayrıca hamile öğrencilerim de katılabilir bu derslere. Uyarıları size vereceğim. Haydi bakalım, ayağa kalkıyoruz. Desteğinizi alın bir kenara. Dizlerinde hassasiyet olanlar diz minderlerini unutmasınlar. Altlarına battaniye de olabilir, havlu da olabilir. Bir de iki tane blok olursa çok iyi, çok rahat edeceksiniz. Ayaklarınız rahat edeceğiniz bir açıklıkta matın kısa kenarına doğru gelsin. Şöyle düşünebilirsiniz bunu. Ayaklar yaklaşık olarak sanki omuzlardan aşağı bir ip iniyor ve ayakların hizası o seviyede. Avuç içlerini de karşıya çevirin ve kapayın gözleri. Derin bir nefes al, rahatça nefesini ver. Rahat bir nefes al, rahatça nefesini ver. Burada bir ayak topuğunu bir de ayak parmaklarının önünü hissetmek için bedeni öne ve arkaya salınımlar yapın. Öne, arkaya, hatta yanlara, ayağın dört tarafını hissetmek için, topukları hissetmek, ayak parmak köklerini hissetmek, yanlarını hissetmek için hala avuç içleri karşıya bakarken topuklarınızdan aldığınız gücü, kuvveti yukarı doğru hissederek dizlere, kalçalara, omurgaya, başın tepesine nefes alarak yukarı doğru uzayın. Aldığınız nefesle kolları yukarı doğru kaldırırken gözleri açıp bakışlarınızı ellerinizin arasına doğru getirin. Kollarla omuzlar sıkışmasın, rahat kalsın. Biraz mesafeyi ayarlayın ve bakışları karşıya doğru getirin. Rahat bir nefes. Verdiğiniz nefeste eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Tekrar aldığınız nefesle kollar yandan yukarı doğru uzarken, avuç içleri birbirine bakarken bakışlarınızı ellerinizin arasına doğru çevirin ve verdiğiniz nefesle avuç içlerini birleştirip tekrar elleri göğüs kafesinin önünde birleştirin. Tekrar nefes alırken kollar yandan yukarı doğru. Bu sefer nefesi verirken dizleri bükün, kalçayı aşağı doğru indirin. Kalçayı geriye doğru alıp göğüs kafesi üst bacaklara yaklaştırın. Başınızın ağırlığını yere doğru bırakın. Eller yere gelmeyebilir. Burada bloklardan destek alabilirsiniz. Ya da elleri kaval kemiğine, yani alt bacak kemiklerine koyabilirsiniz. Yaklaşanlar, göğüs kafesi bacaklara yaklaşanlar, dizleri olabildiğince büyük.
Evet, başı aşağı doğru bırak. Al nefes, yarı yol açıl. Başının tepesinden öne doğru uzarken elleri tekrar kaval kemiğine getir. Rahat bir nefes. Nefesi verirken tekrar katlan. Göğüs kafesi bacaklara yaklaşsın. Bunun için dizleri bük, olabildiğince büyük. Kalçayı geriye doğru al. Al nefes, açıl. Elleri kaval kemiğine koy. Nefesi verirken ayakları biraz geriye doğru al. Elleri mata yerleştir. Sağ bacak arkaya gitsin ve sağ dizi indir. Dizin altına bir destek al demiştim hassasiyeti olanlar için. Ben şimdi onu göstermek için aldım. Ve aldığın nefese kolları yukarı doğru kaldır. Avuç içleri birbirine baksın. Burada sol ayağın hisset, yerle temasını hisset, sağ ayak parmaklarını hisset. Rahat bir nefes al, göğüs kafesini aç. Nefesi verirken elleri yerleştir yere. Sağ dizi sıyır. Sağ dizi kaldırdıktan sonra sol ayağı sağ ayağın yanına aşağı bakan köpeğe doğru yolla. Aşağı bakan köpekte dizleri minimal bükebilirsin rahatlamak için. Topukları havaya doğru kaldır. Eğer topuklar yere geliyorsa yaklaştır. Yaklaşık böyle bir ters V gibi. Rahat bir nefes ve nefesi verirken eller omuzların altında, dizler de kalçanın altında dört ayağa gel. Nefes alırken tekrar omuzları öne doğru alırken bedeni aşağı doğru yüz üstüne doğru bırak. Eller yaklaşık dirseklerin altında, ellerinden aldığın güçle it kendini, göğüs kafesini sıyır ve bakışlarını karşıya doğru çevir. Nefesi verirken kalçayı geriye doğru yolla, dizler kalçanın altına gelsin. Nefesi verirken tak ayak parmaklarını, dizlerini sıyır, aşağı bakan köpeğe gel. Topuklar havada, dizler bükülü. Mesafeyi ayarla burada. Çok fazla açık olmasın şu mesafe. Biraz öne alabilirsin ve sağ bacağı yavaşça havaya doğru kaldır. Bakışlarını ellerin arasına doğru çevirirken sağ dizi göğüs kafesine doğru çek. Ayağı yere doğru bırak. Sonra sağ elinle sağ ayak bileğinden tut. Sağ elin içine yerleştir, sol dizi indir. Aldığın nefese kolları kaldır. Rahat bir nefes al. Sağ kalçayı biraz geriye almak, sol kalçayı biraz sola doğru bastırmak. Nefesi verirken elleri yerleştir. Sol dizi sıyır. Sol ayak sağ ayağın yanına gelsin. Göğüs kafesin bacaklarda. Dizler bükülü, evet. Başın ağrını iyice bırak. Rahat bir nefes al. Elleri getir kaval kemiğine koy.
Kalçayı biraz geriye doğru almak, arka bacak kaslarını hissetmek pozun etkisini gösterecektir. Ve nefesi verirken tekrar katlan ikiye, dizleri bük, başın ağrını iyice bırak. Aldığın nefesle kollar yandan yukarı doğru uzarken beden yukarı doğru doğrulsun. Bakışlarını ellerin arasına doğru çevir. Verdiğin nefesle elleri göğüs kafesinin önünde birleştir. Al nefes, kollar yandan yukarı doğru uzarken avuç içleri birbirine bakıyor. Bakışlarını ellerin arasında. Verdiğin nefesle ellerini göğüs kafesinin önünde birleştir. Tekrar. Al nefes, kollar yukarı. Nefesi verirken dizleri bük, kalçayı geriye doğru al. Göğüs kafesi bacaklara yaklaştır ve katlan ikiye. Ellerin altında desteğin olsun. Başın ağrını iyice bırak. Desteğe ihtiyacın yoksa bırak. Ve aldığın nefeste tekrar elleri kaval kemiğine koy. Kalçayı geriye doğru yolla. Nefesi verirken elleri yerleştir. Ayakları biraz geriye al. Sol ayak arkaya, sol diz yere ve kaldır kolları gökyüzüne doğru. Aç göğüs kafesini tavana doğru. Rahat bir nefes al. Nefesi verirken elleri yerleştir. Sol dizi sıyır. Sol bacak arkaya, sağ bacak arkaya, aşağı bakan köpek. Dört ayak, eller omuzların altında, dizler kalçanın altında. Ve kendini önce omuzları öne al, göğüs kafesini öne al, yüz üstüne doğru getir. Eller dirseklerin altında. Aldığın nefesle, ellerinden aldığın destekle it kendini, göğüs kafesini kaldır, bak karşıya. Nefesi verirken dizler tekrar kalçanın altına, eller omuzların altına gelsin. Tak ayak parmaklarını, dizlerini sıyır, aşağı bakan köpek. Sol bacak havaya, sol dizi bük, çek göğüs kafesine. Önce sol ayağı indir. Sonra sol elinle sol ayak bileğinden tut. Getir sol elin içine, sağ dizi indir. Kaldır kolları gökyüzüne doğru, aç göğüs kafesini. Ve nefesi verirken elleri yerleştir. Sağ dizi sıyır. Sağ ayak sol ayağın yanına gelsin. Göğüs kafesin bacaklarda. Dizler bükülü, kalça geride. Al nefes, açıl. Başın tepesi sanki öne doğru uzar gibi. Arka bacak kaslarını hissetmek için kalçayı geriye doğru al. Verdiğin nefesi katlan tekrar. Aldığın nefesi kollar yandan yukarı doğru uzarken beden yukarı doğru doğrulsun. Verdiğin nefesi eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Kapa gözleri. Sağ eli kalbine, sol eli de karnına koy. Bir kalp atışına bak. Nefes alışına bak. Neler değişti? Kısa bir akış yaptık.
Bir duyumlarını fark et. Ve gözleri aç. Elleri oturma kemiklerine al. Sol dizi bük, sol bacak arkaya gelsin. Sağ ayağı biraz sağa, sol ayağı da sola doğru al. Piramite geçeceğiz. Onun için desteklerini al sağ ayağın yanına. Her ikisi ayağını yanlarına blokları yerleştir. Kalçayı geriye doğru alırken bedeni öne doğru getir ve başın ağırlığını yere doğru bırakırken bloklarından tut. Her iki bacak da düz. Eğer gelmiyorsa eller bu kadar, elleri üst bacağa koyup kalçayı, sağ kalçayı geriye doğru alıp sağ arka bacak kasını hissedebilirsin. Rahat nefes al. Nefesi verirken sağ dizi bük, sağ dizi sağ topuğun üzerinde. Kaldır kolları gökyüzüne, avuç içleri birbirine baksın. Burada her iki kalçan karşıya bakıyor. Aynı arabanın farı gibi. Kolları kaldırdım. Bu kollarla kulakları sıkıştırma, omuzları sıkıştırma. Rahat olsun. Rahat bir nefes. Nefesi verirken elleri oturma kemiğine al. Bedenin ağırlığını sağ ayağına sağlamca verirken sol ayağı getir, sağ ayağın yanına yerleştir. Diğer taraf için yaptığımız pozun adı Virabhadrasana 1, savaşçı bir, kahraman bir olarak geçiyor aslında. Şimdi sol ayak önde, sağ bacağı arkaya doğru yolla. Sağ ayağı biraz sağa, sol ayağı da biraz sola al. Bloklarını sol ayağın iki yanına yerleştirebilirsin ya da elleri üst bacağa koyabilirsin. Buradan kalçayı geriye doğru al ve katlan sol bacağın üzerine. Eller yere gelebilir. Başlangıç seviyesinde belki üst bacakta kalması da aynı hissiyatı sana sağlayabilir. Sol arka bacak kasını hisset. Ayakların yerle temasını hisset. Şimdi sol dizi bük, sol diz yaklaşık sol topuğun üzerinde. Kaldır kolları gökyüzüne. Virabhadrasana bir, savaşçı bir. Burada sol ayağından aldığın gücü kuvveti hisset. Topukla tabanın temasını, sağ ayağından aldığın gücü kuvveti hisset. Karnın içeri toplu, kuyruk sokumu içeri toplu, omuzlar rahat, rahat bir nefes al. Nefesi verirken elleri oturma kemiklerine getirirken, sol ayağına bedenin ağırlığını verirken sağ ayak sol ayağın yanına gelsin.
Aldığın nefeste kollar yukarı, verdiğin nefeste eller göğüs kafesinde. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bundan sonra diğer derste devam edebilirsiniz ve bu yaptığımız seriyi 2 ya da 3 kere daha fazla yapabilirsiniz ard arda ve sizin için de iyi bir ısınma olacaktır. Tekrar namaste diyorum.